Evet. Beşinci konu kültür testi. Kültürle alakalı bir milletin kendi kültürü, milletlerin e, kendine özgü değerleriyle alakalı ünitemizde Türklerin yağlı güreş önemli bir sporudur. Bangkok, Tayland'ın en turistik, en çok turist alan şehridir. Boğa güreşleri İspanyolların asırlardır devam ettirdiği bir gösteridir. Sombrero Meksikalıların geleneksel bir kıyafetidir. Pizza İtalyanların bir yemeğidir. Gayda İskoçlara ait bir müzik aletidir. Matruşka Ruslara ait bir bebek türüdür. Oyuncak bebek türüdür. Bunları biliyoruz. Ee, bunun dışında işte insan, yiyecek, şehir, hava e, gibi e, e, isimlerin sıfatları. Yiyeceklerin sıfatları enfes, tatsız, kuru, sulu e, olabileceği gibi karanlık olmaz. Dar sıfat değildir. Uzak yiyeceğin sıfatıdır değildir. Sessiz, karlı, korkak sıfatı değildir. İnsan sıfatı leziz, ılık, konforlu, kabuklu, fırtınalı, çizgili olamaz. Önemli olan bu sıfatların olamadığını, bu sıfatların da insan sıfatı olduğunu bilmeniz lazım. Şehir bayat şehir olamaz. Keskin, tuzlu, kaba, bene, bencil, endişeli e, şehir sıfatı değildir. Ama gelişmiş, pahalı, kozmopolit, düzenli bir şehir sıfatıdır. Islak, hızlı, çürümüş, yorgun, zor, kaliteli bir hava sıfatı değildir. Güneşli, sıcak, soğuk, hoş, dondurucu ise hava sıfatıdır. Bunun yanında işte güler yüzlü, esprili, nazik, çalışkan bunlar insan sıfatıdır. Serin, nemli, bunaltıcı, soğuk hava sıfatıdır. Kozmopolit, modern, sakin, tarihi şehir sıfatıdır. Sulu, tatlı, acı, enfes bunlar yemek sıfatıdır. Aşağıdaki ifadelerde işte insanla alakalı sıfat geldiğinde buraya, hava ile alakalı sıfat geldiğinde bu kısma, şehirle alakalı sıfat geldiğinde bu kısma, yemekle alakalı bir cümle olduğunda bu kısımdan sıfat alıyoruz. Mesela çiğ köfte nefis bir yiyecek ama acı bir yiyecektir. Acı yani e, yerken ağzımızın acıdığını hissedeceğiz. Yani har. Endonezyalılar karakter olarak tebessüm yani güler yüzlü, kibar yani nazik insanlardır. E, hava diyor, Mayıs ayında hava nasıl? Çok sıcak ve nemli, yüzde doksan nem var yani nemlidir. E, Londra nasıl bir şehirdir? İşte e, eski demiş yani tarihi. O yüzde otuz yedisi yabancı olduğuna göre de kozmopolit bir şehirdir. Evet, yapım ekleri işte li, siz, ci, e, baharatlı baharat var demek. Tuz, tatsız tadı yok demek. Şakacı, şaka yapan insan, siyasetçi, siyaset yapan insan, gözlükçü, gözlük satan insan demek.
Mış yani o iş bitmiş artık. Bitmiş, kızarmış, yanmış, çürümüş. O iş, o fiil tükenmiş anlamında bitmiş. Çalışkan, üretken, alıngan bu insana gelen bir e, çalışan insan çalışkan, üreten insan üretken olarak. Bunaltıcı, satıcı, kuruyucu o e, bunaltıcı, bunaltan bir hava var anlamında. O işi, fiili yapan anlamında. Satıcı satma işini buradakiyle hemen hemen aynı. Sadece burada fiile geliyor, burada isme geliyor. Kültürünü paylaş. İşte burada e, Furanya e, Afrika ile alakalı kültürünü paylaşmış. Diana Meksika ile alakalı kültürünü paylaşmış. İsmail Türkiye ile alakalı kültürünü paylaşmış. Buradan o bilgilerden bakarak cevapları alırız. İşte burada da hangisinin doğru hangisi yanlış olduğunu üzeri, yukarıdaki metne bakarak doğru ve yanlışı buluyoruz. Ona göre cevaplayacaksınız. Evet, Türklerin Türklerde yemek kültürü, Türklerde yemek nasıl olur? İşte ev hanımları yemeklerini yaptıkları, komşuya yemeğin ikram edildiği, kız evli, anne ve kız evlatlarının yemekleri servis ettiği, yemeği ilk başta büyüklerin başladığı, Bismillahirrahmanirrahim ile başlayıp Elhamdülillah ile bitirildiği, yemekten sonra çay, Türk kahvesi gibi içecekler bunların yanında tatlı bulunduğunu, e, Türklerin alakalı işte nasıl insanlar olduğunu, e, akrabalara sık sık ziyarete gidildiğini, yemeğe giderken hediye tatlı bir şeyler e, ikram götürüldüğünü, e, yemek hazırlayan insana yeme ellerine sağlık, sofradan kalkarken ziyade olsun, yemek yiyene afiyet olsun denildiğini, e, gel beraber olsun, afiyet olsun diyen insana ise gel beraber olsun diyerek temenni sözcükleri söylüyoruz. Evet, Türk kültüründe yemekler ev hanımlarının yeteneklerini gösterir. Doğru. Yemek pişince bir tabakta kime ikram edilir? Komşuya. Yemekleri kim servis eder? Anne ve kız çocukları servis eder. Yemekten sonra sıcak içecekler çay ve kahve, kahve ikram edilir. Yemek davetlerine giderken hediye olarak tatlı ve çikolata götürülür. Yemek hazırlayan kişiye ellerinize sağlık denir. Metinden yukarıdaki metine bakarak yaparız. İp, ip zarf fiili bir işin yani iki cümleden oluşan bir ifadeyi tek cümleye çevirme anlamıdır. Hesabı ödediler ve sonra restorandan çıktılar yerine hesabı ödeyip restorandan çıktılar diyor. E, garsona bahşiş bırakmadı, masadan kalktı. Garsona bahşiş bırakmadan masadan kalktı. Burada işi yapma anlamı var. Burada ise işi yapmama anlamı var.
Evet, deyimler var. Yok yok her şey var anlamında. Tıka basa yemek, çok yemek. Artık midesine yer kalmamış olması demek. Canı çekmek, gördüğü bir şeyi yemek istemek. Ağzına sürmemek, o şeyi yememek. Ağzı dili kurumak, susuz kalmak, çok susamak anlamında. Ağzının tadını bilmek, e, yediği bir şeyin e, güzel mi, güzel değil mi olduğunu anlayıp ona göre hareket edebilmek. Silip süpürmek, önünde ne varsa hepsini yemek, yiyip bitirmek. Karnı zil çalmak ise çok acıkmak anlamı var. Evet, burada deyimlerle alakalı lokantaya gittim, her şeyi yiyelim mi? Bir, bir şeyler yiyelim mi? Evet, vallahi çok iyi olur. Çünkü sabah da hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey yemedim. O yüzden karnım zil çalıyor. Çok acıktım. Ahmet bizi dün yemeğe çağır, sizi dün yemeğe davet etmişti. Evet, annesi çeşit çeşit yemekler yapmıştı. Yani her şey vardı. Yani yok yoktu. Tabağına biraz daha yemek koyayım mı? Hayır teşekkürler. Öyle görünüyor ki tıka basa yedim. Yani daha fazla yiyemem. Artık yer kalmadı. Baklavalar harika görünüyor. Ben baklavayı gördüm. Yemek istiyorum, yani canım çekti. Hava çok sıcak. Soğuk bir şeyler içelim mi? İçsek olur mu? Evet, hava çok sıcak. Canım su istiyor. Ağzım dilim kurudu. Tavsiye ettiğin yemek harikaymış. Yani sen bir şey yedin, bana da söyledin bu çok güzel. Evet, çok güzeldi. Hani demek ki sen ağzının tadını iyi biliyorsun demek. Sushi beğendin mi? Sushi balık etinden yapılıyormuş. Ben balık sevmiyorum. Balık sevmediğim için balık yemiyorum. Balık yemediğim için de ağzıma balığı sürmedim anlamı var. Evet, kahve e, okuma parçasından e, na bakarak soruları cevaplıyoruz. İşte kahve Avrupa Yarımadası'nda ilk e, ortaya çıktı on beşinci yüzyılda, sonra on altıncı yüzyılda Türkiye'ye ulaştı. İlk kahvehane İstanbul'da açıldı. E, kahvehanede işte kültürel sosyal aktivite mekanı olarak güzel bir mekan olarak geldi. Türk kahvesi pişirme yöntemi olarak diğerlerinden farklı pişirme yöntemi olarak. Yani nasıl yapılıyor Türk kahvesi? İşte Türk kahvesi suyu cezveye ekleyerek ölçüyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra kahve ve şekeri bıraktıktan sonra soğuk suya e, karıştıra karıştıra köpük e, haline alana kadar karıştırarak yavaş yavaş pişirilen bir kahve türü. Evet, burada gelenek kelimesinin anlamı verilmiş. Burada köpüğün anlamı, yöntemin anlamı, hatır ne anlama geliyor, pişirmek ne anlama geliyor? Bunların anlamı verilmiş. Ee, anlamadıysanız e, bu kelimelerin e, tercümesini yaparak da daha iyi anlayabilirsiniz. Burada ise ilk kahvehane nerede açılmıştır? İstanbul'da. Kahve ne zaman Türkiye'ye gelmiştir? on altıncı yüzyılda. Kahvenin ilk yetiştirdiği yer neresidir? Arabistan'dır. Türk kahvesi hangi yönden farklıdır? Pişirme yöntemi olarak farklıdır. Evet, burada da işte Yine sıfatlar konusu. Tekrar bir tekrardır bu. Los Angeles yüz kırk farklı ülkeden insan yaşıyorsa burası kozmopolittir. Yani farklı insanların yaşadığı bir mekan. Turistik, evet, İstanbul milyonlarca yabancı, yabancı yani ecnebi, yabancı insan, o zaman turistik bir şehirdir. Endonezyalılar kolay kolay sinirlenmezler. Sinirlenmemek yani asabi değiller. Onlar sakin insanlardır, doğru. Döner lezzetli bir yemektir. Türkiye'ye gelen her turist mutlaka bu yemeğin tadına bakar. Evet, lezzetli. Şehrimizde insanlar genellikle şemsiye, şemsiye yağışlı, umbrella. Hong Kong gökdelenler var. Gösterişli gökdelenler, yani çok güzel gökdelenler, moderndir. Hava bunaltıcı. Ya zaten burada şemsiyeden dolayı yağışlı, hava sıcak havadan dolayı bulutlu, gökdelenden dolayı e, modern, yemekten dolayı lezzetli. İşte yüz kırk farklı ülke dediği için turistik, yabancı ziyaret, yabancı ziyaret etti dediği için turistik diyoruz. Kozmopolit, oradan bakıyoruz. Yani aslında bu kelimelerin hepsini bilmesen bile bazı kelimelerden ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Evet, burada ıp ip neydi? Bir işi yapıp bitirip başka bir işi yapma anlamı vardı. Yemeğini bitirdi ve sofradan kaldı. Ve var. V'yi kaldırıyoruz, D'yi kaldırıyoruz. Yani zamanı kaldırıyoruz. Yemeğini bitirip sofradan kalktı. Tokalaştı ve oradan ayrıldı. Tokalaştığının T'sını kaldırıyoruz. V'yi kaldırıyoruz. Tokalaşıp oradan ayrıldı. Gidecek Ece'yi kaldırıyoruz. V'yi kaldırıyoruz. Gidip onu yemeğe davet edecek. Yabani hayvanları avlayıp diyorlardı. Avlıyorlar, avlıyorları kaldırıyoruz. Avlamıyorlar. Ve V'yi kaldırıyoruz. Avlayıp yiyorlardı. Ee, bitirecek ecek ve kaldır edecek ve V'yi kaldırıyoruz. Yarın işlerini bitirip arkadaşlarını ziyaret edecek. Meden ise bir işi yapmadan, yani o işi bitirmedi, yeni bir işe başladı veya o işi önce bitir sonra başla. Yanıma hiç para almadım. Yani ben yanıma para almadım, mağazaya gittim, para yok. Yanıma hiç para almadan mağazaya gittim. O işi yapmadım. Önce ne lazım? Para almam lazım, sonra mağazaya gitmem ama almadım. Yani yanlış yaptım. Bir negatiflik var burada. Hiç dinlemiyorsun, gün boyu çalışıyorsun. Hiç dinlenmiyorsun. Yani istirahat etmiyorsun, gün boyu çalışıyorsun. Hiç dinlenmeden gün boyu çalışıyorsun. Dinlenmen lazım anlamı var. Bana selam vermedi, yanımdan geçti. Bana selam vermeden yanımdan geçti. Bana selam vermedi anlamı var. Ee, bir sonraki şeyi e, evet yanlışlıkla geçtim. Onu tekrar açayım. Burada farklı bir anlam daha var. Ee, buradaki Önce izin al sonra çık. Önce ve sonra. Yani önce evvel sonra ahir. Önce izin al sonra çık anlamı var. Burada izin almadan dışarı çıkma. Yani bu fiili yapmak için izin alman lazım. Yani okuldan ayrılmak için izin al. Önce izin al sonra okuldan ayrıl. Önce ve sonrayı kaldırıyoruz. Ee, aldan sonra madanı koyuyoruz. Çıkmadan sonra olumsuzluk eki çıkma. Ma, m ekliyoruz. Önce kapıyı kilitle sonra evden ayrıl. Kapıyı kilitlemeden evden ayrılma. Önce ödevlerini yap sonra televizyon seyret. Ödevlerini yapmadan televizyon seyretme. Önce ona telefon et sonra onu ziyaret et. Telefonu ona telefon etmeden onu ziyaret etme anlamı var. Evet, buradaki fiilleri de az çok biliyorsunuz. Bilmediğiniz fiillerin de e, tercümesini yaparak bu kelime, fiillere iyice bakın. Buradaki kelimeleri iyice kontrol edin. Kelimeleri anladığınız zaman e, konuyu da daha iyi anlarsınız ve e, konunun bütününü kavramış olursunuz. Evet, e, bu ünitede bu kadar.